Merhaba arkadaşlar, King beş yüz yetmiş kanalından ben Furkan.
Ben Ceyhun.
Bugün çok güzel bir yılbaşı içeriğiyle karşınızdayız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her şey var. Süper Doktor var, sushi var, chopsticklerimiz var.
Yılbaşı için, yılbaşı için bayağı hazırlandık.
Evet, bakın arkadaşlar, hayatımızda ilk defa sushi yiyeceğiz. Sushi Co'dan aldık. Ee, gördüğünüz gibi çeşit çeşit sushimiz var.
İnşallah hastanelik olmayız.
Sonra Japonların tereyağı var.
Bu yok mu bu? Japonların tereyağı bu ya. Her sabah bundan yerim.
Wasabi var içinde ama onu kullanmayız. Soya sosu var. Bunları da kullanacağımızı zannetmem. Sadece sushi yiyeceğiz çünkü.
Himalaya tuzu
Evet, paketten o da çıktı.
var.
Süper Doktor oynayacağız arkadaşlar. Ee, şimdi bunları bir kenara çekelim.
İnşallah.
Süper Doktor oyununda bildiğiniz üzere cımbızla e, bu adamın içindeki sıkıntıları çözmemiz gerekiyor. Almamız gerekiyor bu cımbızla. Kenarlara değdirirsek e, kaybediyoruz. Yani sıradaki kişiye geçiyor. Şimdi arkadaşlar önce şunları dizeceğiz. Sonra size oyunun nasıl olacağını anlatacağım. Cezayı nasıl çekeceğimizi. Evet arkadaşlar, bakın burada kartlarımız var. E, hepsi altı yüz T L, beş yüz T L gibi rakamlar yazmışlar. E, oyundaki amaç bunları tamamen içinden çıkarıp kazanmak. Ama ceza işleyişi şöyle olacak arkadaşlar. Bu kenara toplamda e, üç kere değdiren kazanır.
Üç.
Şey kaybeder. E, cezayı çeker. Sushi yer.
Üçüncü değdiren yiyor yani.
Evet. E, normalde iki düşünmüştüm ama bu belki biraz karışık diye zor alınabilir diye üçe çıkardım. E, üç kere şu kenara değersek bu yanarsa tamam.
Yani şöyle değdi, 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 yedi.
Nokta. Evet, ufacık değsek kırmızı ışık yansa bitiyor. Arkadaşlar önce e, ben başlıyorum.
Sen başla. Senin video. Yani senin kamerada.
Bu arada iki parçamız eksik. Nerede olduğunu bilmiyorum ama çok da önemli değil. Şimdi e, kart çekeceğiz. Karış-, karıştırıp önce. Hangisi gelirse onu çıkartacağım. E, ben şunu çektim.
Ha bir de öyle bir şey vardı. Ben de ilk kez oynuyorum.
Bana çılgın at geldi. Atı çıkarmaya çalışacağım. Şuradaki. İnşallah değdirmem. Çok da sıkıntı görünüyor küçük.
Değdi. Bir.
Allah değdi be. Uf.
Çok hassas. Oh, tamam.
Çıktı.
Çıkardım. Sıra sende Ceyhun.
İyi, şimdi sıra bende. Köpeği yerine koymama gerek var mı?
Şimdi hak sıfırlandı bu arada. Bir daha üç hakkım oldu. Çıkardım için üç tane hak.
Tamam, şimdi köpek kalıyor. Ben tam bilmiyorum bu oyunu da ondan soruyorum.
Köpek kalıyor. Tamam.
Şimdi ben bunların içinden seçmem lazım.
Evet, seç birini.
Şu ortadakini alayım. Şu da şurada dursun.
Bakalım ne geldi. Lades kemiği geldi. Oo, bu da zor gibi.
Şunu şuraya alalım. Ben şunu biraz kendime yaklaştırsam.
Çok hassas. Dikkat et.
Bizim. Ah. İşte bir de çıkartması var değil mi?
Evet.
Kötü tarafı da o değil mi? Ben ne yapacağım bilmiyorum şimdi. Ee, kolaymış bu.
Ha, çıkardım.
Ben boşuna tekstil okumadım. Bizim cımbızla işimiz oluyor.
<laughs> Tamam, bu sende kalıyor.
Bende kalıyor.
Şimdi ben çekiyorum. Zor şeyler de var ama işlerinde.
Şimdi benim bir avantajım yok mu? Tek attım ben ya.
Bak.
Öyle bir dünya yok diyor ya. <laughs>
Dizde, dizdeki su geldi. Bakalım su nerede? He, çok zor durmuyor. Aldım.
Ne çabuk aldın ya.
İkiye mi düşürsek hakkı, ne yapsak? Çok çabuk.
Kolay alıyoruz ya.
O zaman ikiye düşürdük hakkı. İkinciye çarpan kaybeder.
Ben de orta. Ben de ortadakini seçtim. Şimdi.
Bu
Burkulan ayak bileği. Burkulan ayak bileği şurası.
evet, tamir şeyi bu.
Şunu biraz kendime yakınlaştırmam lazım. Ah be.
Eyvah.
Aa, içine kaçtı.
İşte en zoru o.
Şuradan alırım ben de. Değdi mi?
Değmedi daha.
<gasps>
Ha, bir tane değdi. Bir daha değerse yersin.
Şuradan şöyle alacağım.
Aha, bitti.
Nasıl ya?
Değdi.
Bak, İçine kaçtı ya.
Evet. Ceyhun sushi'yle ağırlıyoruz.
Şöyle yiyeceğiz.
Evet, bu işaretli taraf.
Bunlar, bunların ismi neydi?
Chopstick.
Chopstick'le yiyeceğim ilk kez. Dur ben.
Siyahlılardan yiyeceğiz.
Bakayım şöyle. Şundan yiyeceğim yani.
Aynen, alabilecek misin? <laughs> Vay.
Allah düşüyor.
Hızlı hızlı çiğne, yutmaya çalış. Nasıl? Nasıl tadı var? Güzel mi?
Hamsi gibi güzel.
Allah Allah. Kötü değil yani. Evet arkadaşlar, e, Ceyhun <laughs> bayıldı.
Yedim, çok güzeldi.
Halbuki ceza olarak koyduk.
İnşallah bir tane daha yerim. Sırf yemek için kaybediyormuşum.
Ama şunlara ne diyeceksin?
Sırf yemek için kaybediyormuşum. Ama ilk önce nasıl sırayla gideceğiz ki?
Siyahları yiyeceğiz de.
Tamam ne güzel işte, ben yerim.
Şimdi ben çekiyorum kart.
Bunu buraya koyayım. Ben sevdim sushi'yi. İlk kez yiyorum bu arada sushi.
Adem elması.
Güzelmiş ya, alırım abi. Adem elması.
Evet, çıkardım.
Oho, kolaymış o ya. Al şu Adem elmasını. Ben de şu yine ortadan devam. Kaburga kemiği.
Evet.
Şöyle koyayım. Kaburga, kaburga, kaburga. Neredesin kaburga?
Evet.
Merhaba kaburga. Bir tane değdim ve çıkarttım.
O değdi. Çok çok güzel. Evet, ben çekiyorum.
Bunlar bitene kadar çekeceğiz galiba.
Kalp kırıklığı.
Değil mi? Bunlar bitene kadar çekeceğiz.
Evet. Aynen. Kalp. Oo, araya kaçmış o. Nasıl alacağım onu be? Kırık ya ortasıyla. <laughs> Eyvah ya.
İstersen şunu bir şey yapabiliriz. Bana da aynısı olmuştu. İçine kaçtı.
Ah.
Aha bir. Çek kendine ya biraz, bir şey olmaz o kadar. Sizin var ya.
Alamadım ya. Oh. Aldım.
Çıkartmış ama şuraya düşürdüm. Ya doluyor mu?
Oluyor bir kere.
Buradan çıkartıp buradan çıkartıp bırakabiliyorsun yani.
Buraya kırmızı yanmaması lazım.
İyi, ben de öyle yapıyorum o zaman.
Yani.
Niye uğraşıyorum ki? Ortadan devam edelim. Hep ortadan gittim.
Kas çekilmesi.
Kas çekilmesi.
<laughs> Lastik koymuş.
Bende olmuştu bu.
Lastik şurada.
Lastik mi? Uuu, lastik en zoru galiba.
Yok be, en kolaydır.
Derken çekmek. Şöyle çektiğin zaman elini al.
İki tane kaldı.
Şuralara falan atma.
Karında kelebekler.
Karnında kelebekler uçuşuyor derler ya. <laughs> Şimdi o kelebekleri alman lazım.
Aynen. Oh.
Ucundan yakaladı. Tamam.
Tamam.
Bana da ekmek sepeti kaldı sadece. Şimdi ekmek <clears throat> şuradaymış ekmek. Şunu alayım şuradan. Tamam, aldım zaten hemen.
Evet arkadaşlar, bir de burkulan e, ayak bileği varmış. En son kalan alamamıştı Ceyhun. Sushi yemişti. Bakalım ben alabilecek miyim? Sıra bendeyim. Oo, çok arada.
Bu çok zor. Bunu alana kadar evde uğraşacağız.
Burkuyor.
Sallamak falan yok. Sallama.
Yok, sallamıyorum çevirdim.
<laughs> Ben ona eziyet çektim. Sen de çekeceksin.
Oh, kayıyor. Allah.
Bir.
Ah. En zoru bu herhalde ya.
Bir tane gitti kafadan zaten.
Uf.
Alamıyorsun ki. <laughs> Çok zor.
Oh.
Değmedi, değmedi, korkma.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Ortasından tutmayı denesene bu şeyden.
Çok riskli var ya.
Onu oradan alacağım. <laughs>
Gir içeri gir.
Oo.
Oh. Tam bir doktorum ya.
Tamam şimdi bitti.
Şimdi e, evet bu sefer bir hakkımız olsun ya.
Şimdi bence tekrar koyalım içine.
Bir kere çarpan kaybetsin.
Aynen.
Çünkü bitmiyor.
Şimdi tekrar yerleştirelim şunları. Şuradaydı.
Lastiği alayım ben direkt.
Kova.
Lastik biraz zor yapmış.
Kova. Rastgele atıyorum içine daha zor olsun diye.
Ha, biraz sallayalım bu sefer. Aralara dağılsın. Daha zor olsun.
Rastgele atıyorum içine. O kadar da değil ya. Ne ettin?
Evet evet dağılsın.
Bu nerenin ya? Şu nerenin? Biliyor musun?
Kaburga gibi.
Buna köpek demiştim ama at oldu ortaya çıktı. <laughs> Bu kalp. Kırılmış kalp.
Evet şimdi biraz sarsacağız.
Tamam.
Yavaş yavaş. Kaydırdık iyice.
Tamam yeter ya. Yeter yeter. Kova, kova nerede ya? Kova.
Neyse iki hakkımız olsun yine daha.
Ko, ko, kova nereye gitmiş? Olmaz ki öyle.
Hayır hayır olur.
Ha, o ne? Kova. Yok kova kayboldu.
Zorlaşacak. İki hakkımız var yine zorlaştırdığım için.
Şunları karıştırayım şöyle.
Tamam. Bayağı zorlaştırdık arkadaşlar. Yoksa sushi yiyen olmuyor.
Şunları ka- karıştırdım bunları.
<laughs>
Ben çekeyim bu sefer değil.
Evet bakalım ne olacak. Ekmek sepeti.
Ekmek sepeti burada. <gasps> Ne oluyor lan?
Aman tanrım dedim.
Baş, ben değmedim.
Dur buna mı? Ha, buna bak.
Yanlışlıkla ona bastım.
Tamam onu saymayın.
De, ben de diyorum ne oldu? <laughs> Tamam çektim.
Güzel. Bana kesin zor bir şey.
Ben de bastım diye şey oldum ya. Şuna basmışım.
Dur basma. Kalp kırıklığı. Evet. Haydi bakalım. Kalbimiz çok tehlikeli duruyor. Heh.
Oo, orada bir an şey oldu. Sanki değiyormuş gibi oldu.
Evet.
Yine ortadan devam. Çılgın at.
Evet. Köpek değil at.
Köpek olsaydı iyiydi. Çılgın köpek. Ya şuna basıp duruyorum ben ha.
Çevir onu çevir.
Şunu bana çevir aynı. Çevir bana doğru şunu. Heh. O ne lan?
Zor baya.
Şey doktor gibi ameliyattayız. Neşter.
Ben direkt yesem. <laughs> Şuradan giremem ki ben bu. Oy delireceğim. Şuradan gireceğim. Ana!
<laughs> Sakin ol, sakin.
Korktum.
Dur bir hakkın daha var.
Korktum ya. Korktum, dur. Bir dememiş miydik sanki, ben mi yanlış hatırlıyorum?
İki oldu zorlaştırdığım için.
Kendime geldim. Korkuttu beni ya. Şunu bir dakika. Oh, sakin. <gasps>
Aha değdi. Bitti.
Ver ya, zaten güzeldi. Ver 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 ver. Yolla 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 yolla.
Bu sefer bunu ye.
Ya onu, onu bilmiyorum ben.
Sırayla gidelim. Hadi.
<laughs> Ben de bunları ilk denemeye rağmen güzel kullanıyorum ha. Değil mi?
Aynen.
Geliyorum. Şu değil mi?
Evet.
Bak işte kimse yapamaz bunu.
Tek düşünme de.
Hakaret seni.
Sen alıştın az şeye. <laughs>
Bunun tadı ne? Bu neymiş ya?
Yengeç olabilir o.
Hmm, güzelmiş.
Bu da mı güzel?
Biraz vıcık vıcıktı ama yuttum.
Evet. Benden devam.
Bu kötüymüş ya. Bu kötüymüş. O kadar iyi değil.
Burkulan ayak bileği eyvah. Bu çok zor. Ben demeyeceğim yoksa bu sefer. Tamir şeyini alacağım. Nerede? Ha şurada. Eyvah eyvah. En zoru bu. Çevireyim de. Oh.
Ne yapıyor? Vay be.
Oh be.
Cımbız ustası. Ben yine şurada, ben yine ortadan çektim.
Vallahi iyi atlatıyorum. Sushi yemeden dayanacağım herhalde. Lades kemiği.
Lades. Şunu yana çevirelim böyle yavaş yavaş. Şurası lades.
İnsanın bir şey yapıyor. Hmm.
Evet. Ben çekeyim.
Bu şey kötüymüş ya.
Kaburga kemiği bende.
Az önce yediğim var ya sushi, o kötüymüş.
Ben bazılarının kötü olacağını düşünüyordum.
Oo.
Ah, değdim.
Biraz sakin ol ya.
Ah,
Oo.
çok kötü ya bu.
Al.
Allah, usta doktor gibi çekiyorum.
Sen bu sen bu şeyde iyisin ya oyunda. Sen hiç yemedin değil mi?
Evet, çok aşırı dikkatli yapıyorum. Sushi yemek istemiyorum çünkü.
Ye ya şu iyi.
<laughs>
Kas çekilmesi. Bunu yaşadım ben. Allah hiç kimseye yaşatmasın.
Amin.
Bir buçuk ay yatakta yattım.
Evet, en kolayı bu.
Tam da burada gösterdiği yerde olmuştu bende.
Ayağa yakın bacak.
Şu kısımlarda oluyor genelde zaten. Kalça, ayak.
Bakalım. Çektim ortadakine. Dizdeki su. Dizde suyun ne işi var? Bana bunu biri açmış.
Biliyor, su topluyor. Dizine su topluyor ya.
Öyle mi?
Bilmiyor musun sen?
Ben bilmiyorum.
Ne bileyim ben hiç olmadım ki. Yavaş ya, sen ne kadar şeysin ya.
Tamam. <laughs>
Oha. Bu kaldı sadece değil mi? Yok, iki taneymiş.
İki tane.
Şunu alalım.
Karındaki kelebek.
Karnımda kelebek. Şu an benim karnım, şu an benim karnımda sushi uçuşuyor.
Uçuşuyor.
<laughs>
Balık uçuşuyor.
Kele, su, sushi'nin içinde ne var? Balık.
Çiğ balık. Evet. Şimdi de
Aa, şurada bir tane daha var. Onu da sana kaldı.
Adem elması. Hep bana denk geliyor.
Buyur. Buyur, sana yardımcı olayım. Böyle daha rahat çekersin. Değil mi?
Yok.
Profesör Doktor Furkan Türkmen.
Ay.
Hastanın bademciklerini alıyor.
Oldu.
Ve başarıyla ameliyatı gerçekleşti.
Fazla oynamışlığım da yok. iki üç kez anca oynamışım.
Ben hiç oynamadım.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geliyoruz. Ee, ben bugün hiç sushi yemedim Allah'tan.
Ben iki tane yedim, biri güzeldi, biri e işte idare eder.
Evet e, arkadaşlar, Ceyhun'un kanalına abone olmayı unutmayın.
Aynen, benim kanala abone olun.
Ee, benim de kanalıma sağ köşeden abone olabilirsiniz. Aşağıdan da abone olabilirsiniz. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Başka içeriklerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.